Evet. L Park'ta çıkarken hata yaparsak eğer şu ilk dubaya gel. İlk dubaya gelmedik diyelim. Geldik, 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 geldik. Biraz daha devam et. Devam et. Burada önce de durduk. Önce durduk. Yani duba daha henüz kolumuza gelmedi. Ve dönüyoruz. Dön. Burada kapalı dönmek diyoruz. Kapalı döndüysen eğer bu arkaya, arka dubaya değme şansın var. Bir tek burada kurtarabilirsin. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Dur. Şimdi burada eğer şu pozisyonda arkan değecekse ne yapıyorsun? Direksiyon topla. 1, 2, düz git. Düz git. 10 santim dur. Tam sağa yap. Ve çık. Gördüğünüz gibi arkayı açmış olursunuz. Devam et. Düz devam et. Çok güzel.